Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evladım buraya gel.
Anneciğim nasılsın, iyi misin?
Çok şükür. Buyurun, hoş geldiniz.
Bak bayram ziyaretine erken geldim ben.
Buyurun evladım.
Bir elini öpeyim mi? Bir elini öpeyim mi?
Çok olsun evladım.
Allah razı olsun anneciğim.
Allah
Anneciğim nasılsın, iyi misin? Bayramın mübarek olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Biri bir teyzemiz.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür evladım, iyiyim. Sen iyisin, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun. Bayramdan önce bir bayram ziyareti e, yapmak istedik size.
Allah bin kere razı olsun.
Ee, Bir halinizi hatırınızı sormak istedik. İyisiniz inşallah.
Sağ olun evladım, sağ olun.
Allah afiyet versin. Yaş kaç Fikriye teyze?
Ben yüz beş.
Ay maşallah.
doksan yedi, iki yaş küçük.
Maşallah.
Aman be sen de karıştırma doksan yedi, doksan yedi.
doksan yedi mi?
yüz beş, ben adamı bilirim.
Annem doğru söylüyor hocam.
Bilemez yedi yaşına
Annem
yüz beş yaşında.
geldi.
Karıştırma.
Evet.
Ne kadar kaldı şimdi seçime, ölmeyelim o zamana kadar.
Ay inşallah ya. Ne güzel.
Allah sana hayırlı uzun ömür versin.
Evet.
Ee, ya görüyor musun?
Ya.
Tayyip Erdoğan'a bir de oy vereceğim diyor bak.
Çok ya vallahi.
Aleykümselam Fikriye teyze.
Başbakanımıza Allah tükenmez ömür versin.
Amin inşallah.
Başımızda onu Allah eksik etmesin.
Allah razı olsun.
Gene biz onu unuttuk. O bizi baktı.
Ee, her zaman emrinizdeyiz.
He, Allah razı olsun. Aylık da verir, kömür de verir, ekmek de verir.
Allah razı olsun.
O bize başına gidip biz mahvoluruz çocuğum.
Sayın Cumhurbaşkanımız bir gözüyle size bakıyor.
Ha. Allah razı olsun. Gül gibi bakar.
Ve, e, Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
Eksik etmesin.
Sizleri de onu da.
Gavurun başını aşağı yere indirsin.
Amin inşallah.
Gavurun başını.
Öyle.
Gelin görümce mi acaba?
Sen Mustafa Bey misin?
Ben Mustafa Esgin.
Allah ne varsa miradında versin.
Amin inşallah.
Güler yüzleriniz hepinizin solmasın.
Amin inşallah.
Sağlıklı günleriniz olsun.
Allah razı olsun anneciğim.
Başbakan'a benim selamlarımı gönderesiniz.
Aleykümselam, aleykümselam. Elbette, elbette. Onun da çok selamları var sizlere.
Aleyküm selam.
Ee, size dua, dua edin inşallah. Rabbim sizleri de başımızdan eksik etmesin.
Allah duamızı kabul etsin.
Hayırlı, bereketli ömürler inşallah cümlemize nasip etsin.
Evladım. Ömürler versin.
Allah yatırmasın.
Bol kısmetler versin.
Amin inşallah. Sizler iyisiniz.
Bizde ne olur?
Maşallah.
Fikriye teyze.
Allah razı olsun.
Bakıyorum oğlum.
Böyle senin gibi bizim de bir büyük ablamız var. Uzak değil.
Öyle evladım.
Selanikli.
Tamam, biz de oradan geldik.
Allah sağlığınızı versin.
Nereden gelmiştin? Nereden gelmişsin? Anneciğim nasılsın, iyi misin?
İyiyim hamdolsun, iyi oldum.
Elhamdülillah.
Canım oğlum.
Seni gördüm, mutlu oldum.
çok dua ediyorum sana.
Allah razı olsun anneciğim. Selamünaleyküm.
Teyzeciğim selamünaleyküm.
Anneciğim.
Hoş geldin çocuğum.
Hoş bulduk anneciğim.
Hadi gel.
Nasılsın, iyi misin?
Hoş geldin.
Görüşmeyeli.
Sefa geldiniz.
Teyzeciğim merhaba.
Hoş geldin yavrum.
Bak ilçe başkanımız, kadın kolları başkanımız.
Canım. Benim canım kızım. Hoş geldin.
Hoş bulduk teyze.
Sefa geldin yavrum.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun çok hasta oldum ama.
Evet. Kadın kolları başkanımız ilçede. Nilüfer.
O gördü geldi.
Ne güzel eviniz böyle.
Ay çok teşekkür ederim valla.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz tekrar evimize.
Hem tesbihimden çektim.
Te tes tesbihe bak, tesbihte maşallah var.
Ee, Vekilciğim.
Razı olsun.
Hepiniz iyi misiniz?
İyiyiz
İyi, sağ olun.
Yavrum,
Siz iyisiniz inşallah.
Allah'a şükür.
şükür Allah'ıma.
Maşallah.
Duacıyım size.
Sağ ol.
Allah senden razı olsun.
Allah kabul etsin.
Ya, ah benim canım oğlum.
Senin duaların olmasa var ya, ayakta duramayız ya.
Ben hep duacıyım.
Allah razı olsun.
Anne vekilim gitmiş şuraya. Allah hatadan kazadan korusun yavrum.
Allah <laughs> Allah razı olsun. Allah razı olsun anneciğim, sağ ol.
Tesbihimi çekiyorum.
Yalnız biraz dikkatli olun,
Ne iş yapacağım ya
Evet.
sandalyeler sıkıntı.
kızım? İyiyim amcası.
Bak var ya, senin o duaların kapı gibi bizim arkamızda.
Damaklarım ağrıyor, çok ağrıyordu.
Gel abi.
Biz diyoruz ya, biz nasıl Sayın Cumhurbaşkanımızla bu mücadeleyi nasıl veriyoruz?
Evet. İnşallah,
Demek
Ya bakar
inşallah.
yani sizin
mısınız?
Ona da okuyayım.
dualarınızla veriyoruz yani. Allah razı olsun, sağ olun.
Ona da okuyayım. Ah, okuyayım, okuyayım,
Bin kere razı olsun.
Hatırlatmam
Yani biz de
okuyayım yavrum.
gerekiyor.
senin yanına geldiğimizde çok rahatlıyoruz. Çok mutlu oluyoruz, huzur buluyoruz.
Ah canım oğlum ya. Ah,
Böyle ağzı dualı, elinde tesbihi,
ah canım.
Hı hı.
Ah, ah.
e, Allah'ı zikreden, bize dua eden annelerimizi Allah başımızdan eksik etmesin.
Hasta oluyorum, bir vakit kılamayayım namazımı.
Hacı anneciğim bir şey söyle.
<laughs> Allah razı olsun, sağ olasın.
Çok çekiyorum. Çok çekiyorum. Allah hatadan kazadan korusun.
Yoruldum.
Allah mesleğinizden inşallah böyle hep devamlı gidin inşallah.
Amin inşallah anneciğim, sağ olun.
İnşallah.
Başkanımıza da dua ediyor.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Başbakan'a. Başkanı,
Cumhurbaşkanımıza.
Ya.
başbakanımıza da dua ediyor.
Allah zeval vermesin.
<laughs>
Evet.
Canım hacım benim.
Ya canım kızım benim.
Ya.
Mübarek olsun şimdiden. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah afiyet versin. Bir selam vermek istedim. Bize dua edin inşallah.
Hayri ablacığım sen de gel.
Ee, biz sizleri Allah için çok seviyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin ama siz de Allah bizim başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun anneciğim.
Allah devletimize birlik, düzenlik versin ortalığımıza.
Sağ olun.
Biz bunu isteriz be evladım.
Amin inşallah. Allah razı olsun anneciğim. Sağ olun.
Temizliği.
Bayram temizliği.
Öyle. Ne yapacağım ben bunu?
Bayramınız da şimdiden mübarek olsun.
Amin inşallah cümlemize.
Allah güzel günler göstersin inşallah.
Hayırlı bayramlar versin Allah.
Amin inşallah. Benim bakalım şöyle. Kaç tane yavruları var? Anne değil o.
Anne bazen alırsın
Allah'a hamdolsun. Türkiye ayaklarının üzerinde yere sağlam basıyor. Tekrar hoş geldiniz. Tekrar hoş bulduk şimdiden. Hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Merhaba, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. Selamünaleyküm. Nasılsın anneciğim? İyisin? Allah razı olsun. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Şükürler, şükürler olsun. Bugünlere bizi kavuşturan Rabbimize. Evet, şimdiden hayırlı bayramlar. Allah razı olsun. Sağ olun.
Ha?
Çok şöyle göster. Bari resmi göster.
Resmi göster, resmi.
Resmi göster.
Evladım.
Kaldır biraz, kaldır.
Gözlerim fazla görmüyor
Ay, ay maşallah. Maşallah. Allah razı olsun.
Desen sırf onun hatırı için geldim.
Ah Ah canım Tayyip'im.
Ne kadar seviyorsun onu?
Ha? Çok seviyorum. Çok seviyorum evladım hepsini. Çoluğumu çocuğumu. Ölüyorum çocuğum için. Ölüyorum çocuğum için. Ölüyorum.